Regragui'nin Ezabde'yi sisteme dahil etmesi baskı kalitesini de arttırdı, Saibari'nin performansını da arttırdı. İlk iki maçta Saibari sol kanat olarak başladı ve oyunun iki yönünde beklentinin altında bir performans sergiledi. Zambiya maçıyla birlikte Ezabde'nin sol kanada geçmesi, Saibari'nin orta saha hattına çekilmesi oyunu yükselten hamle oldu. Burada Ezabde ile birlikte Fas'ın forvet kanat ön alan baskıları daha etkili bir hale geldi. Oynadığı 3 maçtaki top kapma verilerini görüyorsunuz. Ayrıca daha etkili bir ön alan yönlendirmesi sonucunda iç orta saha oyuncularının ani presleriyle rakip sahada birçok top kazanarak tehlike oluşturabildiler. Çünkü burada kazanılan toplarda hem driblingle hem de tek paslarla takım pozisyona girebiliyor. Saibari de profil olarak oraların oyuncusu. Diğer etki eden değişiklik El Khannouss. İki maçtır sağ iç olarak ilk 11'e dahil oldu ve ikinci topları toplama performansıyla hücum devamlılığını sağlıyor. Son dokunuşta El Aynaoui 6 numaraya geçtikten sonra direkt paslarıyla Amrabat'a nazaran daha progresif bir oyun sergiliyor. Savunma performansı Amrabat'a göre daha düşük kalsa da diğer dokunuşların güçlendirdiği takım savunması o bölgedeki oyuncunun topsuz oyunundan ziyade toplu oyunuyla etki yaratmasını istiyor. Futbolda bu tarz dengelerin oyunudur zaten.